Kullanılması yasak bir büyü, mutlak kaos kilidini açan anahtar gibidir. Kilit bir defa açıldığındaysa kaosu insanlığın ayaklarının altına kırmızı bir halı gibi seren iblisleri durdurmak hiç kolay olmaz. Areelu Vorlesh tarafından yapılan büyü nedeniyle yeryüzü, karşısına çıkan her şeyi ezen iblis efendileri Baphomet ve Deskari yönetimindeki karanlık güçlerin kontrolüne geçmek üzere. Bu gidişatı durdurmak için yardımına ihtiyaç var. Monster Notebook YouTube kanalından herkese merhaba. Bu bölümde iki bin yirmi birde yayınlanan en başarılı klasik rol yapma oyunu Pathfinder Wrath of the Righteous'tan bahsedeceğiz. Milyonlarca oyuncuya seslenen çerezlik oyunlar yapmak yerine tutkularının peşinden giderek destan yazan oyun geliştiricileri iyi ki var. Rusya merkezli Owlcat Games de bu kapsamda sayabileceğimiz isimlerden biri. D yirmi sistemine bağlı masaüstü rol yapma oyunu Pathfinder'ı aslına sadık şekilde P C platformuna taşıyan geliştirici ekip, önceki eseri Pathfinder Kingmaker'la büyük sükse yapmıştı. Klasik R P G türüne sıkı sıkıya bağlı yapım, ayrıntılı Pathfinder dünyasını dijital olarak deneyimlemek için birebirdi. Bu oyunun devamı niteliğindeki Pathfinder Wrath of the Righteous ise Owlcat'in Kickstarter üzerinden topladığı parayla hazırladığı bir yapım. Önceki oyunun temel dinamiklerini büyük oranda koruyan Owlcat Games, sizleri karanlık bir hikayeyle baş başa bırakıyor. İşgalci iblis güçlerine karşı birbirinden farklı özelliklere sahip on yoldaşla kendi seferlerinizi düzenlemeniz hem gerçek zamanlı hem de sıra tabanlı savaşlar yapmanız mümkün. Oyun içerisinde alacağınız kararlar yürüyeceğiniz efsanevi yolu da şekillendiriyor. Yalnızca karakter yaratım ekranında bile birkaç saatinizi harcayabileceğiniz Wrath of the Righteous'ta karakterinizin doğum tarihinden dini inancına, ırkından arka planına kadar sayısız parametreyi değiştirebiliyorsunuz. Oyuna başladığınızda ise oldukça heyecan verici ve derinlikli bir hikaye sizi karşılıyor. Karakterler arası diyaloglar, bölüm tasarımları, ara sahneler tek kelimeyle harika. Ancak bu türe aşina değilseniz yüz elli saatin üzerinde bir oyun deneyimi vaat eden yapımın en kolay oyun modunda bile biraz zorlayıcı olduğunu söylemeliyiz. Bu bölümde Pathfinder Wrath of the Righteous'tan söz ettik. Hazırladığımız videolarla ilgili fikirlerinizi yorum bölümüne yazmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın, canavar gibi kalın.